Merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derleyip sizlere sunuyorum. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Dizide Poyraz ve Haziran karakterlerini canlandıran çiftimiz sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Sesli sosyal medyada hep ön sıralardalar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.